Kardeşlerinin ihaneti derken kardeşleri onu alıp götürünce ve kuyunun dibine bırakma konusunda görüş birliğine vardıklarında biz de Yusuf'a şöyle vahyettik: Zamanı gelecek, onların hiç hatırlarına gelmediği bir sırada yaptıkları bu işi kendilerine hatırlatacaksın. Yusuf 15. Ayette geçen biz de Yusuf'a şöyle vahyettik ifadesinden hareketle müfessirlerin birçoğu, Hz. Yusuf aleyhisselama daha o zaman peygamberlik verildiğini beyan ederler. Yakup aleyhisselam, oğullarının kardeşleri Yusuf'u sahraya götürmek üzere ısrar etmeleri ve Yusuf'un da buna istekli olması üzerine kazaya rıza göstererek izin verdi. Kardeşleri babalarının müsterih olması için gözden kayboluncaya kadar Yusuf'u omuzlarında götürdüler. Babalarının gözünden kaybolduklarında ise verdikleri sözü terk ettiler. Yusuf'u hışımla yere attılar ve dediler ki, Ey yalancı rüya sahibi! Hani nerede sana secde ettiğini gördüğün yıldızlar? Hadi gelip de seni bizim elimizden kurtarsınlar. Ardından da Yusuf aleyhisselamı dövmeye ve eziyet etmeye başladılar. Yusuf hangi kardeşine iltica etse daha fazla eziyet görüyor, azarlanıyor ve dövülüyordu. Bu durum karşısında çaresiz ağlamaya başladı ve "Ey babacığım! Sana verdikleri sözü ve senin onlara verdiğin nasihati ne çabuk unuttular. Yaptıklarını bir görsen, oğluna edilen eziyetler bir köle evladına dahi reva görülmez" dedi. Rivayete göre Robil, Yusuf'u kaldırıp yere çarptı. Sonra da göğsüne hızlıca oturarak onu öldürmeye teşebbüs etti. Kardeşi Levi de boynunu kırmak istedi. Yusuf, kardeşlerinin en merhametlisi olan Yahuda'ya yalvardı. Ey Yahuda! Allah'tan kork da beni öldürmek isteyenlere mani ol dedi. Yahuda merhamete gelip, onu öldürmeyiniz. Bu hususta bana söz vermemiş miydiniz dedi. Onlar da evet dediler. Bunun üzerine Yahuda, öldürmekten daha hayırlısını size söyleyeyim mi? Onu kuyuya atın dedi.